Dostlar, ben Dahan, aklınızda o YouTuber olan Dahan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video konuğumuz nedir? Bunu bilirseniz şaka şaka. Video konuğumuz arkadaşlar, takımlı ölüm maçının seviyesini, yani bakın EVO seviyesini nasıl yükseltebiliriz? Nasıl kısa sürede yükseltiriz? Bugün arkadaşlar bunu sizlerle tartışacağım. Şimdi arkadaşlar ilk baştan maçımıza geçerken konuşalım. Arkadaşlar eğer EVO seviyesini yükseltmek istiyorsanız karakter seçip oynayın. Karaktersiz oynamayın. Eğer karakter seçip oynarsanız daha çok XP alırsınız. Daha çok XP alacağınız için Evet arkadaşlar, geldim. Şu anda telefondan oynadığım için kötü oynuyor olabilirim. Bakın çünkü ayarlarım bile yok. Anam. Ne oldu lan? Ne oldu? İnternet mi gitti? Evet arkadaşlar, yeni maç başlayıp geldim. Şu anda telefondan oynadığım için kötü oynuyor olabilirim arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar, eğer EVO seviyenizi yükseltmek istiyorsanız biz sürekli EVO oynamanız lazım. Ama ben az EVO oynuyorum ve az EVO oynamama rağmen EVO seviyemin yükselmesini istiyorum. Diyor gibi sesinizi duyuyorum. Arkadaşlar bunun olma sebebi nedir biliyor musunuz? Karakter seçip oynayacaksınız. Karakter, bu arada spreylerim de çok. Karakter seçip oynayacaksınız. Ne oldu lan? Arkadaşlar ben 2 dakikaya yine geliyorum. Geldim arkadaşlar ve çok kill almaya bakacaksınız ve maçları genellikle yenmeye bakacaksınız ki arkadaşlar bakın 4 tane 3 tane genel kuralımız var. EVO maçına girerken karakterimizle gireceğiz. Kendi karakterimizle. Yani kendi karakterimizle de bir şey karakter değil. Oyunun verdiği değil. Karakter seçip gireceksiniz arkadaşlar. İkincisi çok kill almaya çalışacaksınız EVO maçında. Ondan sonra üçüncüsü arkadaşlar, bu arada telefondan baya kötü oynuyormuşum lan ben. Onu fark ettim. Ondan sonra da arkadaşlar maçları kazanmaya bakacaksınız. Bu kadar basit. Arkadaşlar ben geliyorum. Ya arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın. Yazlıkta olduğum için Wi-Fi çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı olduğu için video da çekemiyorum ben. Yine bir boklar oldu ama. Bakayım. İnternet az bu sefer. Ya anlamıyorum ya. Heh, geldi. Şükürler olsun ya Rabbim.
Arkadaşlar bakın, ilk baştan söylüyorum. Çok fazla kill almanız lazım. Ben bir tane bile kill alamadım çünkü ben Evo seviyesini yükseltmiyorum. Bu videoyu sadece Evo seviyesini yükseltmek isteyenler için çekiyorum. İşte ne bileyim, TDM artistlikleri olur. Onun için çekiyorum arkadaşlar. Yine internet gitti, hemen geliyor. Evet arkadaşlar, geldim. Bu 3 dediğim temel özel harekete dikkat ederseniz zaten otomatiğinden Evo seviyeniz yükselir ve çok maç girmeniz lazım. Yani maç girmeniz lazım, karakterle girmeniz lazım. Evo seviyenizi ancak öyle yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Ve çok da kill almanız lazım. Yoksa diğer şekilde bakın, benim Evo seviyem 58 192 TP verdi. Yani az. Bayağı az. Kısacası çok oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir lobiye gidelim bakalım. Evet, lobiye geldim. Şimdi şunları da bir çekelim. Neyse arkadaşlar. Zaten Evo taktiğini de verdiğimize göre şu sandığımıza da bir bakalım. Bok gibi geldi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize bakın, görüşürüz.